Arkadaşlar kapattım. Çünkü e, yayında bir tık sıkıntı çıktı. Ben bunu biraz küçülteceğim arkadaşlar. Şunu ben şuraya alayım. Şunu da ben şuradan yok, iptal edelim. Bunu kapatmayalım. Şöyle olsun arkadaşlar. Kameramız kapalı, klasik bir şekilde kameramız kapalı olacak ama siz beni yayından görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, Roblox canlı yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım canlı yayınımız kesintisiz bir şekilde, hızlı bir şekilde arkadaşlar geçer. Ee, tek şeyim, umarım canlı yayınımızda herhangi bir sıkıntı olmaz. Az önceki canlı yayında fazla kimse gelmedi. Yani eğer bu da olmazsa arkadaşlar sohbet canlı yayını yapıp direkt yayınları kapa yayını kapatacağım arkadaşlar. Yani inşallah öyle bir şey yapmam bana. Onu da size söylemiş olayım. Umarım yayını okuyabilirim. Hani bazen yayınlar okunmuyor arkadaşlar. Sıkıntı çıkıyor. Umarım chat benim önüme gelir. Allah'ım chat benim önüme gelsin ya. Bazen arkadaşlar chat önüme gelmiyor. Sıkıntı çıkıyor. Hani sıkıntı çıkmasın umarım. Çıkmaz da. Bakalım. Sıkıntı çıkacak mı? Chat benim önüme bazen gelmiyor arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar, ben chat'i başka bir yerden okuyacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Antibiotik'te arkadaşlar canlı yayın başlamış bulunmaktadır. Umarım canlı yayınımızı beğenirsiniz diyorum arkadaşlar. Sizlerle canlı yayına başlamış bulunuyoruz. Şimdi ben bir kontrol edeceğim. Bir dakika millet. İki dakika bekleyelim. Selamünaleyküm. Evet. Ee, ben yine chat'i maalesef arkadaşlar okuyamıyorum buradan. Hoş geldin reisim. Ben chat'i arkadaşlar başka bir yerden okuyacağım. Buradan okuyamayacağım maalesef. Sadece buradan arkadaşlar oyunu oynayacağız. Ee, yine öyle bir sıkıntımız olduğu için maalesef arkadaşlar ben chat'i şu an okuyamıyorum. Chat'i arkadaşlar ben şu an buradan okuyorum. Hoş geldin İsmet diyeyim. Evet arkadaşlar, hoş bulduk abim demiş. Ben arkadaşlar şu an başka yerden okuyacağım. Onu da size söylemiş olayım. Şu an chat'i farklı bir yerden okuyorum. Ee, umarım canlı yayınımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Maalesef ben chat'i buradan görüyorum. Ben telefon hani boyut büyük ihtimalle boyutla alakalı bir sıkıntı var. Ee, o yüzden arkadaşlar chat'i okuyamam ama şu an chat'i okuyabiliyorum. Sağ tarafta ekran var. Aleykümselam Lazo, e, Lazori Fan gelmiş. Reis hoş geldin reisim. Umarım iyisindir. Şu an çift ekran. <laughs> Şu an sağ tarafta arkadaşlar chat'i okuyorum ve yayını izliyorum. Sol taraftan da arkadaşlar şu an Roblox'tayım arkadaşlar. Aslında benim şu an yani telefon ekranı çok bir işim yok. Sağ tarafı ekranla ilgilenmem gerekiyor. Ee, Aleykümselam demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım inşallah. Evet arkadaşlar, istek atabilirsiniz. Hoş geldin reisim. Ee, istekleri ekliyorum. Onu da size söylemiş olayım. Hatta ben hemen size hesabımı da göstereyim ki eklemek isteyenler olabilir. Merhaba, hoş geldin. Abim merhaba, hoş geldin abicim.
Arkadaşlar ekleyebiliyorum. İsteyen kişiler arkadaşlar e, istek atabilir. Onu da söylemiş olayım. Roblox eklemesi yaparız arkadaşlar birkaç kişiyi de. Şu an yayın aralıksız bir şekilde devam ediyor. Umarım hepiniz yayını beğenirsiniz arkadaşlar. Hoş geldin. Efendim reisim söyle. Abi nasılsın? İyi, teşekkür ederim. Abi benim Nazlı, bu benim yeni kanalım. Tamam abicim, ben sonra e, istek atarım o hesaba. Başka oyun oynayak. Abicim şu an yani olay Roblox yayını açtım. O yüzden şu an Roblox'tayım. E, e, on Kasım ya da on bir Kasım'da başka bir oyun oynarız. Şu an buradayız ama. E, millet isteyenler istek atabilir veya e, ben istek atayım. Kafamıza göre biraz takılacağız. Sonra ise yayını kapatacağım. on altı kişi gelmiş. Tamam. İsteyenler arkadaşlar istek atabilir. Ben şu an yayını kontrol ediyorum arada bir. Sıkıntı çıkmasın. Umarım yayında bir sıkıntı yaşamayız. Abi bir şey soracağım. Ben Roblox var ama güncelleyemiyorum. Ee, V P N ile güncellenebiliyor. Öyle kafana göre güncelleyemiyorsun. Yani Google Play'e girersen V P N ile girmek gerekiyor. Onun dışında güncelleyemiyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Güncellemek istiyorsan Google Play ile V P N ile girmen lazım. O şekilde güncelleyebilirsin. Dediğim gibi. Onun dışında güncellenmiyor. Ee, yeni gelenler hoş geldiniz. Şu an yayındaki herkese selamlar. Oyun oynayacağız. Birazdan çok kısa tutacağım canlı yayını. Fazla uzatmayacağım. İsteyenler şu an hesabımıza istek atabilirler. İstekleri kabul ediyorum arkadaşlar. Veya isterseniz e, ben size istek atabilirim. Abi ben de cumartesi açacağım, gelir misin? Cumartesi gelir mi? Sıkıntı yok. Ben iki dakika gelim, hesap açtım. Ondan buna falan geliyorum. Tamam. Hoş, tamam aldı. Cumartesi açacağım, gelir misin? Cumartesi gelir mi? Sıkıntı yok. Çünkü yani artık benim yazılılar yarın başlıyor. Sınavlarımız falan yarın başlıyor. O yüzden sıkıntı çıkmasın. Ama sıkıntı yok. Ben yani reis bunu da mod yapsan. Ee, reisim yayından sonra ben ona mod atayım. Şu an mod atamıyorum. Yayında bunun chatini kapat ya. Buna göre telefonun chat'i birçok işimize yaramıyor. Ben yayından sonra onu ekleyeyim. Yani şey atarım ben. Mod atarım. Tamam. Ee, arkadaşlar isteyeni herkese ekleyebilirim. İsteyen kişiler istek atabilir. Ee, tekrar göstereyim size. Yönetici mi? Vallahi abicim bir tane yönetici hesabımız var. <laughs> E, standart olarak kalır o hesap herhalde. <laughs> Bakarız ya, yönetici standart fark etmiyor. Veririz bir şeyler. Abi hangi oyunları oynuyorsun? Vallahi abicim Brawl Stars, e, P U B G Mobile, işte Roblox falan takılıyoruz öyle. İsteyen kişiler var istek atabilir arkadaşlar. Kafamıza göre takılabilirsiniz yani.
Abone olmayı unutmayalım gençler. Gençler, gençler, gençler. on altı kişi. Hadi bakalım. Ee, hesap inceleme var mı? Var. İnceleriz. Her şey yapıyoruz. Kafamıza göre takılıyorum. Hoş geldin abicim. Kafamıza göre takılıyoruz. Hesap inceleriz. Şey yaparız. Yorum yaparız. Kafamıza göre. dört yüz alt lira F. Hemen bakalım. Oğlum aslında böyle daha iyiymiş ama. Ama tablet bende kalmıyor arkadaşlar. Arada bir gidiyor. dört yüz alt tire F. Hemen bakayım hesabına. Ee, bu üçünden sanırım şu hesap ama ilk hesap değil mi abicim? yirmi kişi maşallah. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin abicim. Hangisi sanırım ilk hesap olması lazım tahmin ediyorum. Evet, ilk hesap. Abicim hesabın güzel hesap. Sanırım Robux hesap. Evet, doksan, seksen beş, vay vay vay. mister Beast sevdalısı bir kardeşimiz var. Güzel hesap. Hoş hesap, hoş. Evet, aleykümselam, hoş geldin. Bil bakalım ben kimim? Kılıçdaroğlu. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Neden manyaksınız? Hoş geldin abicim, hoş geldin. Evet, hesaba baktık. Hesabım bu şekilde. Evet. Ee, millet isteyen kişiye istek atabilir. İstekleri okuyorum. İsteklere bakıyoruz arkadaşlar. Onu size söylemiş olayım. İsteyenler istek atabilir. İstekleri arkadaşlar okuyorum. Hello. How are you? Hi hi. Merhaba abicim, merhaba. Ee, millet. Çok kısa tutacağım canlı yayını arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim sınavım falan var. O yüzden arkadaşlar ee, bir tık canlı yayını kısa tutacağım. Biraz erken kapatacağız. Ama biraz burada olacağız. Hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin. Reis. Efendim reisim söyle. Kıymalı börek. İyiyim abicim, sen nasılsın? Teşekkür ediyorum. Nasıl demişsin? İyiyim, teşekkür ederim. How about play Roblox in Turkish? Ee, Roblox'u Türkiye'de nasıl oynuyorsun? Tabii ki de V P N ile oynuyorum. Başka şey zaten oynayamayız. Reis Roblox'a girme ya. Ee, ya zaten reisim kapatacağım zaten. Ya biraz buradan biraz sohbet edeyim. Roblox üzerinden. Bir ufak bir oynar sonra kapatırım ben. Yavaştan kaçarım ben. Buradayım, gitmedim, sadece isim var abi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Biraz da takılırız. Sonra ben kapatacağım arkadaşlar. Benim yarın biraz sınavlarım falan var arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın yani.
O Friend oyun abi, Amerika en iyisi. Yani Türkiye çok güzel yani. Amerika tabii ki de tabii ki güzel bir yer ama tabii benim Türkiye'm başkadır. Bunu unutmayalım. Bu bir gerçektir. Friend oyun V P N demiş. Evet, V P N'le yapıyoruz. Buraya V P N'le gireriz. Of of. Ay, Amerika is also good. Oğlum beyler ne yazıyorsunuz ya? İngilizce falan yazmayın beyler. Burası Türkiye'dir. Tamam mı? Bunu kapatalım. Buna gerek yok. Şimdi ee, millet ne yapalım? Çok ufak bir, bu arada arkadaşlar benim şeyim açık. Bu isteyen kişiler katılabilir. Hı, tamam. Beni hatırladın mı? Vallahi hatırlamadım abicim. Herkesi hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni gelenler abone olmayı unutmayalım. Kaç abone olduk? iki yüz kırk abone. Eyvallah millet, eyvallah. Teşekkür ediyorum. iki yüz kırk abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. O zaman ben bir bakalım ben kimim? Abicim sen farklı farklı hesaplardan mı geliyorsun buraya ya? Putin. <laughs> Farklı farklı hesaplardan buraya geliyor. Neyse. Döndür bakalım chatimizi. Bir tık sesini açayım. Hı. Evet, şu anda arkadaşlar girdik. Tabi sizlere bir tık sonradan geliyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Bir dakika. Dur dur. Evet. Abi burası başkana dolmuş. Vallahi herhalde yakında Suriye'de gelir mi? <laughs> Manyaksınız siz ya. Neyse. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar o zaman ben yayını kapatayım artık. Benim biraz işte ders mers olayları falan arkadaşlar. Kısa bir canlı yayın oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sınavlardan dolayı artık arkadaşlar gitmem gerekiyor. Ee, sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay, ben İsmet. Bay bay. Aa, İsmet mi? Evet abicim, hoş geldin. Ee, sınavlardan dolayı arkadaşlar yayınları artık kapatıyorum. on Kasım'da görüşürüz diyorum arkadaşlar. Ha abicim söyle, dur diyorsun da. <laughs> Söyle abicim, söyle hadi.
Allah'a emanet, ben kapatacağım şimdi ufaktan. Ben acaba kamerayı açsam ne olur? Açayım kamerayı ama beni göremeyeceksiniz. Görüşürüz abi. Reisim seviyorum. Seni on Kasım Allah Allah'a emanet. Evet, on Kasım'da görüşürüz. Ee, hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Umarım nice e, Cumhuriyet Bayramları falan. Bak kamerayı açacağım ama siz nereye göreceksiniz biliyor musunuz? Beni göremeyeceksiniz. Bakın kamerayı açıyorum. Açtım. Bakın şu an kamerayı açtım. Ama siz beni göremiyorsunuz değil mi? Sonsuzluğa bakıyorsunuz. <laughs> Çünkü beni göremezsiniz arkadaşlar. Hani? Bak şu an elim geliyor mu? Elimi görebiliyor musunuz? Elimi göremiyorsunuz herhalde. Fake yedik. Ee, abicim. Bir Esvet Keskin'i görmek o kadar kolay değildir. Unutmayın bunu. He olabilir. Beni şu an tam göremiyor olabilirsiniz. Biliyorum. Ya göster abi. Bir, bizi görmek kolay ama sizlere bir şey göstereceğim. Ama görebiliyor musunuz? Kamera göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle de. Bak mesela şu an tekrar açıyorum. Bak açtım tekrardan ama siz beni göremezsiniz şu an. Bak şu an el sallıyorum. Elimi görebiliyor musunuz? Bak el sallıyorum şu an. El gözüküyor mu? Bak şu an el sallıyorum yayındakilere. Fake yedik. Ve tekrar kapatıyorum kamerayı. <laughs> Şunu unutmayın arkadaşlar. Bir Esvet Keskin'i görmek o kadar kolay değildir. Yok abi hayır. Ha, elimi görmüyor musunuz? Elim nasıl gözükmüyor? Ulan troll yapıyorsunuz ama neyse. Ya elimi görmeniz gerekiyor. O kadar değil yani. Ben yayında göremiyorum. Yayın. Ha büyük ihtimal şeyden dolayıdır. Ben bunu biraz ortalasam peki görür müsünüz? Dur bakayım. Abi kamera yok valla. Hmm. Demek ki bu YouTube'dan kaynaklanıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu ihtimalle bu benim şeyden kaynaklanıyor. Ben bunu nasıl alsam siz görürsünüz. Ee, bakayım. Yok. Biliyorum yayına gelmiyor şu an. Ben de yayında izliyorum şu anda. Bakayım. on tamam gelmiyor tamam. Gelmiyormuş tamam. Hadi millet ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hepinizi sınavlarında umarım çok güzel notlar alırsınız diyorum. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. on Kasım'da görüşmek dileğiyle.
Umarım görüşürüz. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Görüşeceğiz inşallah. Ama on Kasım'da tabi biliyorsunuz ki efsane bir girişle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir girişle başlayacağız. Abi bir de arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. Ee, İsmet tebrik ediyorum. iki yüz abone olmuşsun. Tebrik ediyorum seni de. Ee, senden alkışlıyorum. İsmet'i de tebrik ediyorum. iki yüz abone olmuş. Helal olsun İsmet. Ona söylemeden geçmeyeyim derim. Kendisini çok tebrik ediyorum. iki yüz abone olmuş. İyi ki varsın İsmet. iki yüz abonen hayırlı olsun diyeyim. Yani onu da söylemeden geçmeyeyim. Abi beni ekler misin? Ekleyeyim mi abicim? Sıkıntı yok. Bir ekleyeyim. İsmini söylersen ekleyeyim. Selam, aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz de. Ben ufaktan daha çıkacağım yani yayından ama sizleri son ekleyeyim bazılarını. Bazı kişiye son kez ekleyeyim, sonra ben kapatayım daha. Eksi bir, eksi iki. Yayın kapan abicim ama millet geldi ya. Ben nasıl kapatayım böyle bir yayını, değil mi? Abi bu yeni hesap bir abone. İnşallah aboneni arttıracağız. Hep beraber arttıracağız. Ee, bir saniye bakayım. Tamam sen bak. Ben seni hemen hızlı bir şekilde ekleyeyim. Abi beni moderatör yap ya. Ee, ben buradan yapamıyorum maalesef. Bu tahtımızda <laughs> yapamıyoruz ama ee, yayından sonra yapayım. Ne oldu? Tamam ben yayından sonra yapacağım. Reisim yöneticilik vermiyorum. Şey vereceğim. Standart vereceğim. Yayından sonra yapacağım ben. Sude işte. O büyük mi? Tamam. Sude iste W W yetmiş beş. Bakalım. Herhalde bu. Evet. Tamam budur. Başka da yap. Abi selam. Aleykümselam, hoş geldin. Ben isteğimi gönderdim. Tamam, istek göndermişsin. Haydır o eler. Lan anan. Şu Capping A E P'yi banlayabilir miyiz? Arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Tamam abicim ben ekledim seni. Attım isteği. İstek atılmıştır. Artık geri kalan. Abi bir şey diyebilir miyim? Evet Beyzanur diyebilirsin. Ben yayında moderatör ekleyemiyorum. Kabul etmem. Tamamdır abicim. Bakayım. Yenileyim bir sayfayı. Ne işte. Tamam budasın. Bir kişi. Kabul etmem abi. Tamamdır abicim. Kepmik sen kendine bak velet. Hadi arkadaşlar son kez şuraya yazın, ben daha kaçayım. Ufaktan kaçacağım daha, yavaş yavaş gidiyorum ben daha. Abi sen bir şey diyebilir miyim? Sen hemen söyle. Beni destek atar mısın? Tamam atayım.
Abi moderatör yaparsın. Abi tamam. Adım. Tu nereye? Abicim kapatıyorum da. B J K Panter. O nasıl lan bir isim? Neyse yazalım. B bana da at. Arkadaşlar yavaş yavaş atacağım. Ne oluyor abicim? Bir dakika arkadaşlar. Ee, reisim bu sayı şeyini yazmasan olur mu şimdilik? Okuyamıyorum şu an. Okuyamıyorum yayını. Kafam karışıyor o yüzden. B J K Panter. Oğlum ne yazdım ben ya? Bakayım B J K Panter. Bakayım bulabilecek miyim? Hangisi abicim? Oha. Bir ton hesap çıktı. Bir tanesini olması lazım. Bak şu an önünde toplamda dokuz, üç, altı, dokuz tane hesap açık. Ya atacak. Ya hangisi onu söyle. Yani ufaktan kapatıyorum arkadaşlar. Hadi çabuk, hızlı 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 çabuk hadi. Çabuk abicim hadi. Mavi. Hangisi? Birinci mi ikinci mi? Sen bana söyle bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. birden dokuza kadar hangisi? İlk olan mı? on iki yaş çocuk yeni velet zorbalamaya çalışıyor. Ne yapayım? Engelle. Üst mavi. Şu herhalde. Yani başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tamam ben isteğimi attım abicim. Tamam ben isteğimi attım. Artık geri kalan senin kabul etmen. Ben istek attım. Adım Kuzey Mete altı E var. Oha abicim ben seni nasıl ekleyeyim? E, millet hızlı bir şekilde hemen hızlı hepinizi eklemeye çalışıyorum. Kuzey Mete. Ben sayacağım mecburen, bakacağım bir. Ekle. Abicim çok zor eklemem ya. Bir bakacağım ama. Kabul ederim. Tamam senin geri kalan kabul etmen kaldı. Abicim ben seni nasıl kabul edeceğim? Kuzey Mete çok uzun bir ismim var ya. Keşke uzun olmasaydı. Belki uzun isimler benim kafamı çok karıştırıyor. Neyse Mete altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Umarım doğru yazmışımdır. Çık karşıma. Şu olması lazım. Şu an aktif olan bir hesap. Attım isteğimi abicim. Abi lütfen. Attım abicim tamam. Abi rakamını almayacağım. Abicim ben çıkıyorum. Benim maalesef oynamaya vaktim kalmadı. Abi karakterini görmedim ki. Bilmiyorum ben şu an istek atmışım. Bazılarınıza istek attım arkadaşlar. Görmeniz lazım. Bak karakterim şu. Şu. Bulursunuz beni. Bulursunuz beni ya. Sıkıntı çıkmaz. Tarla karışmasın.
Tamam. Ben abi tamam. Ben bak karakterim bu benim. Şu an şeyden dolayı, bu V P N sorunundan dolayı öyle bir sıkıntım var. altmış yedi kişi gözüküyor. Moderatör verer ne olur. Abicim vereceğim bak şu an sana şu an anlattım durumu. Ben şu an bu yayında moderatör veremiyorum. Bakın YouTube'a geçiş yapamadığım için ben moderatörlük atamıyorum buradan. Moderatörü buradan veremiyorum. Abi adı ne? Esvet. Esvet Keskin. <laughs> Tamam. Tamam arkadaşlar ben bir bakayım. YouTube'a geçiş yapabiliyorsam yapayım. Yapamıyorsam ya YouTube'a ama doğru ya buradan geçiş yapamıyoruz. Unuttum bir anda. Doğru doğru buradan geçiş yapamıyoruz. O zaman arkadaşlar ben yavaştan artık kaçayım. Hadi bakalım millet, ben yavaş yavaş gideyim artık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. on Kasım'da görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ee, öyle yani. Allah'a emanet. Tamam. Hadi güle güle arkadaşlar. İstek attıklarımı attım. Görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hay, bay bay. Hadi güle güle. Ben sana sonra istek atacağım. Tamam. Hadi ben kapatıyorum millet. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. Yapacağım. Yayından yayını kapatayım yapacağım. Oğlum normalde ben dedim on dakika olacak yayın yirmi dakikaya geçtik ya. Nasıl bir iş? Neyse arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum. on Kasım'da görüşmek dileğiyle. Bir dakika. Bir su içeyim. Hı. Hadi güle güle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizin sınavlarında umarım başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar umarım. Ee, güzel notlar alırsınız. Sizi çok seviyorum. Ah, baba kaçar. Haydi Allah'a emanet. <laughs> Yalnız reisim çok fazla spam attın, seni banlayacağım kanaldan. Hadi güle güle. Ben ne yaptım ya? Ha, dur. Tamam hadi ben kapatıyorum. Evet reisim, çok spam atmanın seni reisim. Çok fazla spam atmanın cezası kanaldan banlanmaktır. Bu yayından sonra banlanacaksın. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum reisim. Şaka yapıyorum. Alınma. Hadi kapatıyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Özür dileme gerek yok reisim. Şaka yapıyorum ya. Takılıyorum öylesine. Hadi Allah'a emanet. Ezan da okuyor. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet. on Kasım'da görüşürüz.